Hepinize merhaba arkadaşlar. Gazozcu T V'den selamlar. Bugün sizlerle beraber Omsi iki'deyiz. Şöyle körüklü bir otobüs, otobüsümüz var. Otobüs diyemedim lan. Neyse. <laughs> Körüklü bir otobüsümüz var. Ee, Projekt Szczecin map'indeyiz. Adam ne yaptın lan? Körüme girdin kardeşim. Neyse. Projekt Szczecin map'indeyiz. Böyle elli yedi hattındayız abi. Varsovrezo'dan Kollataci'ye gideceğiz. Aracı şöyle çalıştıralım. El frenini de boşa alalım abi. Hadi bakalım. Biraz zor kalkıyor tabi. Havalar full değil şu anda. Yeni çalıştığı için. Onun için birazdan havalarımız dolacak abi. Şöyle yanaşalım durağa. İlk durağımızdan yolcularımızı alalım. İki kapıyı da aç abi. Kalabalık çünkü. Evet. Omsi iki güzel oyun. Seviyoruz Omsi iki. Eğer beğenirseniz ben daha çok Omsi iki videosu çekeceğim. Ee, bu harita map'indeki şu an gittiğimiz rotayı ben ezbere biliyorum açıkçası. Onun için ee, okları açmadım abi, yönlendiriciyi. Kendi kafamdan gideceğim bu hattı. Çok iyi biliyorum. Kaldırıma çıktık. Evet. Ve oyun takıldı. Evet, düzeldi. Tamam. Kaldırıma çıktık ama döndük. Bir problem yok. Burada da benim diğer otobüslerim var abi, görüyorsunuz. Buraya çektim böyle. Hani şey gözüksün diye, kalabalık gözüksün diye. Arkadaki Mandı, bu Citaro. Burada bir dört yüz üçümüz var. Ve burada da Manlios Koç var. Hatta kapılar da açık. Öyle duruyor orada. Neyse, biz hattımıza dönelim. Körüklü otobüs kullanıyoruz dediğim gibi. Bayağı uzun kullanması zor. Şu anda oyunda sabah saatleri. Onun için elimden geldiğince hızlı gitmeye çalışacağım. Millet işe yetişiyor abi. Değil mi kardeşim, işe yetişeceksin sen. Evet, şöyle devam edelim. Kapı kilidimizi kapattık. Sinyalimizi de kapatalım. Şuradan sağa doğru döneceğiz. Solumuzda bir araba var ama geçtik onu. Şimdi genişten alıyoruz abi. Bakalım sol tarafa. Serbest. Sağa da bakalım. Gelen var mı? Yok. Böyle bayağı genişten dönelim. Tamam. Temiz bir dönüş sergiledik. Projekt Szczecin map'i dar. Açıkçası körüklü araçlar için pek uygun değil. Ama biz manyak olduğumuz için ve aksiyon sevdiğimiz için böyle yapıyoruz açıkçası. Geç kardeşim. Hadi. Lan geç. Neyse hadi dur ben şöyle yapayım. Geç artık, git dibimden ya. Dur sinyali kapatayım. Ha, bazen onunla alakalı olabiliyor. Omsi'nin yapay zekası biraz ilginç. Bugün baya baya kaldırma çıkıyoruz lan. Ben böyle dönmüyordum normalde. Neyse. Daha dikkatli olalım.
Hadi bakalım. Uzun zamandır ben bu aracı kullanmıyorum. Bu oyunun kendi aracı man. Bugün bunu kullanasım geldi şimdiden. Çünkü dedim hani oyun tarihi eskide geçiyor. Biz yeni araçlar kullanınca yeni araçlar burada biraz tuhaf duruyor açıkçası. Trafik araçları eski falan. Milletin tarzı, giyimi eski. bin dokuz yüz seksenlerden kalma. Burada yeni araç kullanınca açıkçası biraz böyle değişik duruyor. Onun için bugün bu eski manı kullanmak istedim. Bu arada e, videonun başında hatırlatacaktım ama unuttum. <laughs> Gazozcu T V'nin Instagram hesabında takip ederseniz çok sevinirim. Instagram Gazozcu T V arkadaşlar, haberiniz olsun. Orada da böyle hani ulaşmak daha kolay oluyor. YouTube'a video yüklemektense sürekli hani beni takip edebilirsiniz. Orada sürekli gelişmeler paylaşıyorum. Hani oyundan ziyade orası vlog kanalı gibi bir şey diyebilirim. Görüşlerimi bildiriyorum bazı konularda. İşte hikayelerle sizlere bunları yansıtıyorum. Yeni bir oyun çıkacaksa vesaire, simulasyon oyunları hakkında oradan bilgi veriyorum sizlere. Ve sohbet de edebiliriz açıkçası, yazabilirsiniz D M'den falan. Evet, buyurun.
Hallo.
Günaydın abicim.
Hallo.
Merhaba, merhaba. Geç, geç.
Tag.
Günaydın, günaydın. Geçin hocam. Teyzeye yer verelim hocam. Arkaya doğru da ilerlersek iyi olur. Birazdan otobüs dolabilir. Bir de sabah saat olunca oyunda ben körüklü otobüs alayım dedim. Çünkü sabahları kalabalık oluyor diyeceğim de pek olmamış bu sabah. <laughs> Gerçi karşı hattan gelseydik kalabalık olurdu çünkü karşı taraf daha bir şey abi. Böyle daha kalabalık olabilir. Hadi ablacığım bin. Vallahi bir senin için durdum ya. İnecek de yok. Bir tek senin için durdum. Bak değerini bil. Bazen bende şöyle hisler oluyor. Hani gerçek hayatta otobüs beklerken durakta teksem böyle ne bileyim bir tedirginlik oluyor. Otobüsü durdurmaya utanıyorum. <laughs> Yani sadece benden var mı bilmiyorum. Sosyofobi mi deniyor buna? Bir şey deniyor. Hani diyorum adam sadece benim için duruyor falan. İnsan bir tuhaf oluyor tabii. Tek başına bir durakta inecek zaman adam yardırmış gidiyor. Ben oradan düğmeye basıyorum deyip diye. Sadece benim için fren yapıyor. İçinden sövüyordur kesin. Ay senin <laughs> ineceğin yere diye. Ben olsam söverdim. <laughs> Kendimden biliyorum.
Zor abi. Allah sabır versin tüm otobüs şoförlerimize. Babam da otobüs şoförlüğünden gelmedir. Ankara şehir içi otobüs şoförüdür babamın asıl mesleği. Bizim Ankara'da ego deniyor otobüs şoförlerine. İstanbul'da nasıl İ E T T deniyorsa bizde egodur onun tabiri. Yani bu bildiğimiz e, YouTuber'ların veya <laughs> fenomenlerin egosundan değil. Otobüs egosu. Nerede inecek de var. Bakalım şöyle arkaya. Günaydın, günaydın. Günaydın. Var mı başka binecek? Yok. Tamamdır. Bu arada bir Omsi ikiye grafik ayarı yaptım. Geçen Omsi iki videosunu hatırlayanlar vardır. Oyun böyle bayağı yirmi otuz F P S oynuyorduk. Ee, bir grafik ayarı yaptım. Şu anda altmış F P S rahat oynayabiliyorum. Hani Omsi iki oynayan arkadaşlar varsa onlara da bu tarz ayarı gösterebilirim. Hani nasıl altmış F P S ayar yapılır Omsi ikide onu gösterebilirim. Biraz optimizasyon sorunlu bir oyun. Hani tüm ayarları kurcalayıp denk getirmeniz gerekiyor. Ne bağırıyorsunuz ya? Yolcu almayak mı kardeşim? Ne bağırıyorsunuz? Allah Allah. Hoş geldiniz. Allah Allah. Neden bağırıyorsunuz ki? Of, Omsi ikinin kırmızı ışıkları çok sıkıntı ya. Geçsek mi? Geçek ya. Araba yok ki zaten abi. Beklemek abi, çok trafik olsa da beklesem. Sıkılırım ben burada. Bomboş yol yani. Niye bekleyeyim ki? Bu arada karşı hattan Muhittin geliyor. Muhittin. Görüşürüz durakta. Görüşürüz. Muhittin iyidir. Muhittin helal olsun yani. Muhittin çok şeyli heriftir. Ee, neyli deniyor lan ona? Neyse bir şey diyeceğim de şimdi olmayacak. Boş verelim. Durak var sandım lan. <laughs> Ah, durak şurası. İnecek varmış vardı. Işık yanıyor görüyorsunuz direksiyonun yanında. İnecek var mı? Var. Buyurun. İnecek ışığı şu arkadaşlar. Şu. Şu yandığı zaman bilin ki inecek vardır. Bana da söyleyin inecek var diye. <laughs> Evet, şöyle bir devam edelim. Güzel abi. Körüklü otobüs her ne kadar zor olsa da benim hoşuma gidiyor açıkçası. Zorluktan keyif alıyoruz. Gerçek hayatta olsa söveriz. <laughs> Yani otobüs şoförü olunca falan, ama oyunlarda öyle olmuyor. Oyunlarda özellikle simülasyonlarda zoru seviyoruz. Değişik biz tabi oyun olduğu için zevkini alıyoruz. Gerçekte yani en fazla bir iki gün zevkini alırsın, sonra çileye dönüşüyor zaten. Çoğu iş öyle. Yani çalışma şartları güzel değilse.
Onun için ben diyorum her zaman hayalinizdeki mesleği yapmaya özen gösterin. Çünkü herkes hayalindeki mesleği yaparsa ne denir abi? Herkes işini severek yapar. Herkes işini severek yaparsa da e, hani resme uzaktan bakmak önemlidir. Tamamen ülke olarak daha güvenli, daha sağlıklı bir üretim olur. Hani düşünün, birisi mühendis oluyor ve işini sevmeyerek yaparsa adam ona özen gösterir mi? Göstermez. Ne olur? Binalar çöker. Köprüler yıkılır. Ve bu da bir zarardır işte. İşini severek yapan mühendis güzel yapar. Bu da küçük bir örnektir. Oyun biraz takıldı, düzeldi, tamam. Bu da küçük bir örnektir ama her koşulda geçerlidir. Yani herkes işinin hakkını vererek yaparsa çok daha güzel olur. Ülkemiz, bırak ülkeyi, dünya bile daha güzel bir yer olur. Evet, sosyal mesajımızı da verdik abi. Gazozcu T V izleyicisine sosyal mesajlar vermek <laughs> ne bileyim. Evet, devam edelim. İnecek var da o öbür durakta galiba. Çünkü bu durakta inmedi arkadaş nedense. Büyük ihtimal öbür durakta inecek. Kalkar kalkmaz bastıysa az önceki duraktan, ondan dolayı olabilir. Ben bu hattı bayağı iyi ezberledim. Yani gözüm kapalı giderim artık. Of, sıkıldım be, nihayet yandı ya. <laughs> Uykum geldi abi gündüz gündüz ya. Böyle ışık mı olur? Büyük ihtimal haritanın yapımcılarıyla kaynaklı bir durum. Çok uzun yanıyor. Az da araba geçiyor. Yani sıkıyor insanı. Gerçek zamanlı yanıyor ışıklar. Bir dakika galiba burada. Onun için sıkıyor. Gelin hocam. Aslında az daha ileri dursak, gerçi körük kurtarmış. Tamam, sıkıntı yok. Öyle dışarıdan da göstereyim sizlere. Şunlar bize mi binecek? Yok. Evet, gidebiliriz. Sağ sinyalimizi kapatıp sola sinyali verelim ve çıkalım abi. Evet, önümüze bakalım. Öleceğiz birazdan. <laughs> Sinematik görüntü çekeyim derken ölüyorum. Bu benim ee, genel bir sorunum. Biliyorsunuz E T S videolarından. Ne zaman böyle bir sinematik çekeyim yapayım derken dersem ölüyorum. Ara sıra da konuşamıyoruz. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ya. Hop, yavaş yavaş, ne biçim girdik lan? Abo.
Yolcular iyi mi yolcular? İyi misiniz? Aman ya. Yani az önceki virajda ağzıma da sıçsanız haklıydınız. Gerçekten bravo. Çok sert girdim yani. Az yavaş ya. Gerçi yapıştır be, bitti viraj falan. Tam böyle işi bitmiş otobüs şoförü gibi gidelim. Son servis atıyorlar ya otobüsçüler. Çok güzel oluyor ya. Adamın son servisi, onu bitirip eve gidecek. Çok hızlı gidiyor. Evet buyurun. Alo, alo merhaba. <clears throat> Tamamdır, ineceklerimiz de inmiş. Hallo, guten Tag <laughs> diyorlar ya bir de, guten Tag. Günaydın demek sanırım. Good morning, günaydın da guten Tag şey mi lan? İyi günler mi acaba? Guten Tag ne demek arkadaşlar? Bir bilginiz var mı? Guten Tag, hallo. <laughs> Seslendirenleri böyle görsem yanağını sıkarım yani. Çok çok güzel seslendirmişler. Durak varmış burada. Durak varmış. Bağırmayın bana. Bana bağırmayın. Durak varmış. Belediye buraya yeni durak yapmış. Ne bileyim ben. Allah. Sen bilmeyeceksin değil mi? Aynen. <clears throat> Belediye yeni durak yapmış oraya. Ne bileyim ben. Bu arada önceden beri vardı o durak da ben hep unutuyorum o durağı. Birbirine çok yakın galiba. Gene bir <laughs> iki yıl falan bekleyeceğiz kırmızıda. Evet, sonunda yandı. Bayağıdır Instagram'da takılıyorum. Şöyle dönelim. Oo, bunun ismi ne olsun? Süleyman. Süleyman da buradaymış. Merhaba Süleyman. Dur dur, camı açayım. Nasılsın, iyi misin? Sen de camı aç. Açılmıyor mu sen cam? Ha, Süleyman camı bozukmuş arkadaşlar. Konuşamadık Süleyman'la. <laughs> Şu oyun multiplayer olacak var ya, cam falan açılıyor. Abo. Abi. Ne güzel olur ya. Hayal bile edemiyorum. O kadar mükemmel olur. Şu oyun multiplayer olsa var ya. Abo. Trucks M P bunu da multiplayer yap ya. Ama böyle herkesin girebileceği bir şey olmaz. Kendimiz sunucu açalım. Şurada dört kişi oynasak yeter ya. Millet farklı farklı hatlara gitsin veya iki kapıyı da aç. dört kişi değil de on kişi falan da yeter. on kişi yeter yani bence. Bütün hatlara böyle farklı farklı otobüsler gider. Millet gelir falan. Güzel olmaz mı arkadaşlar? Efsane olur. Yarışalım mı abla? <laughs> Neyse sen bayağı yavaşsın ya. <laughs> Kadın öyle bir geliyor ki beni geçecek sandım.
Evet, son durağa doğru yaklaşıyoruz. Yaklaşık bir, yanlış hatırlamıyorsam açıkçası iki, iki durak sonra falan son durağa ulaşacağız diye hatırlıyorum abi. Bas baba bas. Bu arada tekrar hatırlatayım. Gazozcu T V'nin Instagram hesabını takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Orayı da bir yüz takipçinin üstüne çıkarırsak gerçekten çok güzel olacak. Hiç olmazsa çektiğim hikayeleri daha fazla kişi görür ve daha anlamlı olur. Evet. Şurada da bir durağımız var. Burada binecek yok abi. Sondan iki önceki durak bu. Bu durağı da bitirdikten sonra ee, bu yani şimdi bir durağımız var. O duraktan sonra son durak. Bilmem anlatabildim mi? Nihayet kapı kapandı. Tamam. Öyle dönelim. Oyunda gene bir takılma oldu. Evet, düzeldi. Ara sıra oluyor böyle şeyler. Evet, bu da Selahattin. <laughs> Muhittin'i gördük, Süleyman'ı gördük, Selahattin'i de gördük. Dediğim gibi online olsa daha kimleri göreceğiz. Evet, sondan bir önceki durağımız. Artık zaten buralarda yolcu alma işimiz yok. Buyurun. Millet iniyor zaten, bayağı görüyorsunuz. Evet. Yolcular indi. Kapı da kapansın. Hadi bakayım, tamamdır. Evet, son durağa doğru yaklaşıyoruz. Arkada kim var lan? Aman abi. Arkada da şey var. İsim bulamadım adama. Necati var. Bizim şoför Necati. Aynada görmüşsünüzdür az önce. Körüklü otobüs kullanırken aynayı takip etmek çok güzel oluyor. Şöyle körüğün geldiğini güzelce görüyorsunuz ve güzel his yani açıkçası. Şöyle aynayı izleteyim size bak şuradan dönerken. Abi çok iyi ya. Bir de gıcırdıyor ya böyle, çok güzel. Şu sağ aynadan da izleyebilirsiniz şu anda. Evet, görüyorsunuz gayet güzel geliyor. Burada bir otobüs durmuş. Büyük ihtimal seferi bitirmiş, çay içiyor. Bakayım otobüsün içinde mi? İçinde. Evet. Bu yeni geldi. Ben bunu tanımıyorum <laughs> bu şoförü. Bizim durağımız şurası arkadaşlar. Aman biraz çıktık kaldırımı. Çok dar buralarda, ben ne yapayım?
Şöyle indirelim. Buyurun. Evet, önümüze zaman çizelgesi geldi. İşte hangi durağa kaç dakikada vesaire gelmişiz, onları yazıyor. Bunlar videoda görünmüyor büyük ihtimal ve yolcularımızı indiriyor. Şu ön kapıları da açalım abi. Son durakta bütün kapılar açılır. Evet, otobüsümüzü de istop ettik. Bir omsi iki videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gazozcu T V Instagram hesabını takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.